Kur'an-ı Kerim'in birinci harfi B'dir. Son harfi Sin'dir. Bes. Ne demek? İkisinin arası bes. Yeter yani. Tabii doğru anlarsan o Kur'an-ı Kerim seni peygambere uymaya ne yapıyor? İrşad ediyor değil mi? Bazısı öyle diyor. Kur'an bana yeter. Peygamberin vazifesi bitmiş. Tövbe tövbe öyle değil, öyle demeyelim. Müslümanlar bu şekavettir. Peygamber aleyhissalatü vesselam yaşıyor gibi sünnetiyle aramızda aktiftir. Orucu onun talim ettiği gibi tutuyoruz. Namazı onun talim ettiği gibi kılıyoruz değil mi Müslümanlar? Zekatı, bütün ibadat-ı taatı şeytanı onun emrettiği ve öğrettiği gibi şeytanı taşlıyoruz. Değil mi? Niye? Niye? Bayramın birinci gününde Cemretül Akabe'ye yedi taş atıyoruz da Cemretül Üste'ye, Cemretül Suğra'ya taş atmıyoruz. Neden? Resulullah öyle yapmış ki öyle yapıyoruz. Müslümanlar, KUR'ÂN bize yeter doğru anlarsak.